Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok konuşulan Baldur's Gate 3'ü oynuyoruz. Aslında oyunu karakter yaratma ekranından itibaren açıp da oynamayı düşünüyordum ama ancak kayıtla ilgili birkaç problem yaşadım. Yani oralarda zaten çok uzun sürüyor diye orayı atlamak istedim. Kısacası ne açtığımdan bahsedeyim. Sihirbaz açtım. Karakterim, pardon.
Out of sight, out of mind.
Karakterimle ilgili bilgiler şurada. Sihirbaz açtım. Yüce yarı elf. Kendisi ejder kökenli bir sihirbaz. Karizma odaklı gidiyoruz. Çeşitli kuvvet, çeviklik, dayanıklılık, zeka ve irfan istatistikleri var. Bunlara göre oyunumuzdaki hani çeşitli yeteneklerimiz ve hani diyaloglarımız buna göre şekilleniyor. Ben oyunu oynarken birazcık da sizlere bahsedeyim.
Moving ahead.
Karakter yaratma ekranı hem aslında geçmek istiyordum çünkü gerçekten çok uzun sürdü. Hem anlatıp hem yapıyor olmak, hani şöyle söyleyeyim, videonun bir 15-20 dakikasını <laughs> falan şey yapıyordu. Gasp ediyordu diyeyim. Ben de oraya geçip hem yol üstünde anlatmak daha iyi olur. Kimse de hani karakter yaratma ekranını benimle beraber belki izlemek istemeyebilir diye hani hızlı bir şekilde oradan bu kademeyi geçmiş oldum.
Lord, I feel better.
Oyunumuzdan birazcık bahsedelim. Oyunumuz Baldur's Gate 3. Ben de çok hani birinci ve ikinci oyunu oynamadım. Hani görmüşlüğüm var. Hani nasıl bir oyun olduğunu biliyorum az çok. Ama oynamadım. Oynamak istediğim zaman da belki galiba iki zamanda <laughs> oynamış olabilirim. Ama çok uzun zaman olduğu için hatırlamıyorum. Oyunumuz izometrik kamera açısıyla oynanıyor. Hani taktiksel şöyle de oynayabiliyorsunuz ama ben bunu pek tavsiye etmiyorum. Aslında bir yana daha iyi bazen
We are trapped.
kamera açısının dar olduğu alanlarda hani her ne kadar yönetebiliyor olsanız da bazen sığ yerler olabiliyor.
I want to have a word.
Burada bir ses var ama ya daha önceden bir karakter açtığım için buraları biliyorum ne yapmam gerektiğini az çok. Ondan yana sıkıntı yok.
Yes, you've come to save us from this place. From this place you'll free us.
Bu sesler beyinden geliyor bu arada.
The exposed brain quivers in expectation.
Please. Before they return! They return.
Kiminle konuşuyorum? Birisi mi yoksa bir beyin mi?
A newborn. Born new from this husk.
You realize you're talking to an intellect devourer, a minion of the mind flayers who abducted you.
The enemy.
Korkuyor gibisin, neden?
So many enemies.
Canım abi, seni kurtarmak için artık çok geç.
Remove us from this body. From this case. Free us. Please.
Açıkta kalan beyni incele. İnceleyelim bakalım. Ha, bir de böyle şeyler var. İstatistiklerin üzerine zar atıyorsunuz. Şans <laughs> oranı zaten tamamıyla ve o aksiyonu yapıp yapamama, hani ikna kabiliyeti, işte aldatma, gözdağı verme gibi gibi olaylar var. Onlar da buna göre şekilleniyor.
You notice edema, a swelling of the brain causing pressure where it strains against the shell of the skull.
Fark ediyorsun. Beynin büyümesi kafatasını zorlamaya başlayan yerde basınca neden oluyor. Kafatasını kır, beyni kafatasından nazik çıkar. Şişkinliğe dikkat ederek beyni yerinden sökmeyi dene, beyni yok et, ayrıl. Yani şimdi bir hizmetkarı serbest bırakmak bize bir artı sunar mı diye düşünüyorum da çok zannetmiyorum. O yüzden beyni yok etmek en iyisi. Zaten bence host'unun da pek yaşayacağını düşünmüyorum açıkçası. Evet, üstünde bir şey yok.
Odd.
Devam edelim. Bu arada oyunun her şeyi anlatmıyorum. Yani aslında olabildiğince aklıma geldiği bütün şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Ara sahnelerde özellikle konuşmamaya çalışıyorum. Hani buraya nasıl geldik vesaire vesaire. Trailer'ı zaten apaçık. Hani trailer'ından buraya geliyoruz aslında. Trailer'ını izlerseniz görebilirsiniz. Tabii ilk başına oyun oraları geçtiğim için o trailer işte sinematiği falan izlemedik.
Abomination! This is your end! Your head throbs and your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes. Oh, <sighs> my head. What is this?
Skvar, you are no thrall. Vlaakith blesses me this day. Together, we might survive.
Ya şu sağ üstte versiyon bilmem kaç bilmem kaç. Bence bu birazcık bu arada can sıkıcı olmuş. Bunu kaldırsalarmış keşke. Neyse. Kele olduğumu nereden çıkardın?
We carry mind flayer parasites. Unless we escape, unless we are cleansed, our bodies and minds will be tainted and twisted. Within days, we will be Ghaik, mind flayers.
Peki ne öneriyorsun?
First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control of the ship. We will address the matter of a cure for this infection once we reach the material plane.
Evet, galiba bunları ortadan kaldırmamız gerekecek ilerlemek için. Oyunun kombatından da bahsedelim. Turn based, yani sıra tabanlı. Kimin hızı daha fazlaysa
Taste my fury.
şöyle hemen zınk.
No choice but to keep going.
Mesela sağda bir bar var. 9 metre uzaklığa kadar yürüyebiliyormuşum. Laser'da galiba çoğu karakter öyle. Burada aksiyon puanı var. Bir bonus aksiyon. Yani burada diyor zaten tekrar kullan, her turda bir kere bunları kullanabiliyoruz. Bu bazı yeteneklerimiz, skill'lerimiz için de geçerli aynı şekilde. Büyü hanesi. Bunlar uzun dinlenmede. Yani bunları anlatacağım zaten. Bir de bazı büyüler var. Yani bu bazı büyüler benim çeşitli büyülerim. Yani mesela alev oku. Bir tane gönderelim. 5 vurduk. Bir tane daha vursaydık iyi olabilirdi. Birazcık geri kaçalım.
On my way.
Ki bize vurmasın. Blaze'la göre canımız biraz daha az.
Taking position.
Birazcık yaklaşalım. Turu sonlandırıp.
I can't even catch my breath.
Dondurma ışını atalım. Gene 5 vurduk.
Swift as my feet can carry me.
Pek fazla şans yok.
I will not
Orada onlardan da bahsedeyim. Şimdi bazı karakterlerin büyüleri var. Mesela benim karakterim büyücü, sihirbaz olduğu için
You prove Adequate in battle.
Büyü hanesi ve bazı büyüler var.
Now, to the helm.
Bazı büyüler hemen hemen bu klasik tarzdaki büyüler galiba. Büyü hanesindeki büyüler de biraz daha güçlü olanlar galiba. Mesela uyku, birisini uyutmam için büyü hanesindeki slottan kullanmam gerekiyor veya büyülü oklar. Yani burada baktığın zaman büyülü oklar daha fazla vuruyor diğer büyülere nazaran. Şöyle göstereyim. Bu defansif bir skill galiba. Ha, bu da büyü. Ha, bu benim class yani race büyüm galiba. Aynen. Alev oku. Üstlerinde böyle bir zar işareti de var. Bu da 1 ila 10 arası. Yani gizli bir zar atıyor. 1 ila 10 arası bir hasar veriyor. Yani bu hasar 1 de olabilir, 5 de olabilir, 6 da olabilir, 10 da olabilir gibi. Yani o fazla da vurabilirim, az da vurabilirim. Ya da hiç vurmayabilirim de ıskalayıp. Mesela bu arkadaş ölmemiş. Bunun işini bitirelim. Çünkü daha demin Lae'zel'da
Mind my step.
It's madness.
şu kabza darbesi yaptık. Ölümcül olmayan saldırı yaptık.
An efficient path.
Still breathing, despite everything.
Buraları mümkün mertebe hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyorum.
These boots have seen everything. Ship won't be able to take another dragon attack. We need to get out before it's too late.
Dediğim gibi bir karakter daha açmıştım. Onda da Ejder Doğan Monk açmıştım. Gayet güzel, zevkli. Hani istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz oyunda. O konuda.
Mind flayer machinery.
En güzel mekanizma ne ellediğime dikkat etsem iyi olacak.
Better watch what I touch.
Burada mühür. Bakalım.
Another mystery. Can't read the script.
Mistik kültürüm herhalde olmadığı için levhalarda ne yazıyor göremedim. Bu tuşların da ne işe yaradığını bilmiyorum.
Damn it! You! Get me out of this damn thing! We have no time for stragglers.
Lae'zel biraz fevri davranıyor. Hani biraz kendi canını düşünüyor bence. Ama bence onu kurtarmamız gerek. Gölge yüreği. Şimdi sınıfımda zeka birazcık fazla, yani fazla olduğu için mesela mistik kültürü yeterliliğim varmış. Bir de zekadan artı bir alıyorum. Burada da benden 7 istiyor. 7 veya üstünü istiyor. 7 atarsam da olur. 19 attık. Buradan artı 1, artı 2. Burası 22'ye geldi. Ve bu aksiyonu başarılı yaptım.
Warding runes.
Eğer zar aşağıda gelirse o
You feel them drawing energy from the console near to the pod.
aksiyonu başaramamışım demektir.
Are you satisfied? We need to go.
The construction is too alien.
This ship is crashing. Do you intend to die for a stranger? Hurry! Please!
Yani sen de bana yabancısın ama biz seni şey yapmıştık Lae'zel.
Brain in a jar.
Kilitli diyor.
Needs a key.
Anahtar içeride galiba. Galiba bunda. Aynen. Çok fazla oraya gitmemize gerek yok.
What's hiding here?
İçerisinden Onyx çıkıyor.
The console appears dormant. The console hums to life. Suddenly, you feel a hideous squirming in your head. A parasite. Then discomfort fades and another sensation washes over you. Connection. Authority.
2 atmamız gerek. Yani 2 üzeri atmamız gerekiyor. 9 atarsak <laughs> kurtaramıyoruz galiba.
Feel the biomechanical brain of the console process your command and yield to it. A shiver runs across your mind. You feel sated.
Burada karakterim ejder büyücüsü olduğu için çeşitli yerlerinde ejder pulları var.
I thought that damn thing was going to be my coffin. Thank you.
Your mind lurches into her thoughts. Her gratitude is mixed with wariness because you have a Gith with you.
Hani oyun ile ilgili siz neler düşünüyorsunuz bu arada? Hani ilk izlenim sizler için nasıl oldu?
You keep dangerous company.
Hani başka bir yerden daha önce izlediyseniz veya hani buradan izlediyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Fair point. Looks like there's plenty of fighting ahead.
Tehlikeli bir arkadaş.
Let me come with you. We can get off this ship and watch each other's backs along the way.
Birbirimizin sırtını kollarız. Pekala, öyleyse gidelim.
Shadowheart. One moment. It's nothing.
O da ne?
Trust me.
Enough of this chatter. We need to get to the helm. Now.
She's right. Lead on.
Tamamdır. Yol olduğu yerden devam ediyoruz. Bu arada oyunu arkadaşlarınızla co-op olarak da oynayabilirsiniz. Bütün hikayeyi baştan sona. 4 arkadaşınızla hani onlar da birer parti üyesiymiş gibi oynayabiliyorsunuz.
We are nearing the helm. Once inside, do as I say.
Bence şunu söyleyeyim.
Who put you in charge? I'll trust my own judgment.
Böyle bu kadar büyük bir RPG dünyası olup da neyse şey yapalım.
Kanyank.
Zaten bitti diyalog. Dünyası olup da hani size bu co-op oynama imkanı veren çok fazla oyun yok. Eğer böyle oyunları seviyorsanız, arkadaş grubunuz varsa, arkadaşınız varsa diyeyim daha doğrusu, öncelikle kesinlikle alınıp oynanması gereken oyunlardan bir tanesi.
Thrall, connect the nerves of the transponder. We must escape. Now.
Do it. We will deal with the gate after we escape.
Tamamdır. Şimdi burada
This thing's falling fast. Got to right it.
konsola yetişmemiz gerekiyor. Yoksa 15 tur sonra bu gemi düşüyor.
Let my name be known.
Iskaladım. Kötü oldu.
Best be on my way.
12 vurduk. Size laser'a odaklanıyor. Aslında iyi bir şey.
Got to press on.
Bir yandan da yürümeye devam.
By fury, I am dead.
Kötü oldu. Keşke büyüyle vursaydım. Eğer değseydi büyük ihtimal ölebilirdim.
Let me strike true.
Üzerinde de oran çıkıyordu. Ona pek dikkate almadığım için böyle oldu. Evet. <laughs> Arada demek ki böyle şeyler oluyormuş.
Sorun değil.
Take your...
Kendimize bir heal basalım.
Onward.
Bir yandan gölge yürek devam etsin.
Swift and lethal.
Laser'la da domuzu kestikten sonra tam hızla devam.
Taking position.
Time to press ahead.
Kill me, or your spine is mine.
Nearly out of sky. It's now or never.
Hurry, before they strike!
Burada benim de hikayeyle hani çok bir şeyim yok. Hani ne oluyor ne bitiyor diye. Bu arada başarısız olduk.
Victory awaits.
Iskaladık yani galiba.
On the move.
Tüh, yetmiyor. Onlar birbirleriyle çatışıyorlar.
Very well.
Güzel.
Let these intruders open! Avernus is ours!
3 vurduk.
Time to strike.
Bu yeterli diyecektim. Yetti.
At the ready.
Bu yakın menzilli bir saldırı. 8 canı var. Bu da yakından yapılıyor. Biz yine büyü oku atalım. Evet. Bir vurduk.
Take this!
Your turn now!
Eyvah. Çok kötü oldu.
Victory awaits.
Çok kötü oldu.
On the move.
Çünkü büyük ihtimalle o bizi
What path lies before me?
öldürebilir. Yani bayağı ıskaladık ya.
Come a little closer.
Ne oluyor? Ha, bizim geldiğimiz yerden destek kuvvetleri geliyor. Bunlar zaten bizi yaşatmaz. 82 canları falan vardı.
Throw their corpses in the sticks!
Şu falan göre şu kuvvette ölürler. Eyvah eyvah.
No time to waste.
I wonder if this is worth the cost.
Bir an önce konsola ulaşıp bu işi halletmek lazım.
The helm's alien transponder. You made it in time.
Gölge yürek iyi olacaktır diye düşünüyorum. Evet, ejderhamız geldi. Biz kardeşiz, yapma. Dinler mi? Arada bir ara sahnelerde bir de oyunda gereksiz bir anlık bir FPS drop oluyor. O niye oluyor hiç anlamış değilim. Belki birkaç grafik ayarlaması yapılması gerekebilir. Hadi oğlum. Gayet iyi. Bu arada siz oyunu nasıl buldunuz? Yani burada daha önce izlediyseniz veya hani ilk kez burada izliyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben şu ana kadar yani diğer karakterimde birazcık daha ilerledim. Çok fazla oynamadım zaten oyunu. Oyun gayet detaylı, gayet güzel. Olması gerektiği gibi her şey. Yani bir RPG oyununda olması gereken her şey var. Diyaloglar var, seçimler var. Çeşitlilik oldukça yeterli. Bakalım oyunun ileriki kısımlarında daha neler neler göreceğiz. Ben çok fazla şaşırtacağını düşünüyorum. Daha önceki Baldur's Gate oyunlarında hiç oynamadım zaten. 1'i ve 2'yi belki dediğim gibi 2'yi oynamışımdır ama hiç hatırlamıyorum. Belki o zaman çok fazla turn-based sevmiyorum diye oynamamış da olabilirim. O zaman sevmiyordum da artık hoşuma gidiyor yani turn-based. Bu şey gibi birazcık da <laughs> yemek gibi. Hani birkaç sene sevmediğiniz bir yemeği belki 5-10 sene sonra sevebiliyorsunuz. İnsanın tat şeyi değişiyormuş galiba. Tat alma dokusu, huyu değişiyormuş galiba. Evet, gemiden sağ salim bilinmedik mistik bir güç sayesinde güvenli iniş yaptık. Normalde kesin ölümdü yani. Yani bir şeyler oldu kesinlikle. Evet.
Güvenli inişimizi yaptık.
As you wake, the tadpole squirms in your skull. Other than the infection, you're more or less intact.
Yaralı mısın diye kontrol edelim.
A miracle given everything you've been through, but it'll all be for nothing if you don't find help soon.
Kesinlikle bir mucize.
The tadpole is a death sentence, and the clock is ticking. You need a cure.
Kesinlikle. Neyse bu bölümün sonuna gelelim. Zaten yani eğer şeyi de dahil etmiş olsaydım herhalde 40 dakika falan sürerdi bu bölüm. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Böyle kısa kısa 20-25 dakikalık videolar bence gayet yeterli. Tekrar dediğim gibi eğer oyunu beğendiyseniz, kanalı beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese çok teşekkürler. İzlediğiniz için çok çok sağ olun. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.